İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Semih Öztürk, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Efendim bugün iki düello izledik. İsmail ve Batuhan Gökgöz arasında beş ikilik Batuhan Gökgöz'ün kazandığı bir düello ve Sedat'la Doğuş arasında Sedat'ın beş sıfır Doğuş'u mağlup ettiği görüntüleri izledik. Ama geceye Asena damgasını vurdu. Hani Asena'nın olayla hiçbir alakası olmamasına rağmen bu gecenin yıldızı Asena oldu. Özellikle Asena ve İsmail arasında gerçekleşen diyalogları hep birlikte hatırlıyoruz. Buyursunlar İhsan Tarkan.
Evet, düello <laughs> denince akla sen Asena geliyor dedin. Doğru, yani bir kadın düellosu ama diyelim ki Asena yarışmıyor. Ama biz neredeyse güne Asena'nın e, tepkileriyle başlıyoruz. Hani kazananı kaybedeni boş verin. Asena neler yaptı bugün düelloda diye. Bir erkek düellosu, Asena'yla zaten hiç alakası yok. Ama biz yine Asena neler dedi. Asena şunu yaptı, Asena bunu yaptı. Yani Asena yarışıyor. Yine Asena ön planda oluyor. Asena finale kalıyor. Asena finalden çıkıyor. Ama biz yine Asena'nın söyledikleri falan. Ya Asena bu düellolarda böyle bir, bir şey oluyor kıza. Yani enteresan bir hale bürünüyor. Ve biz de ister istemez onunla başlıyoruz programa. Yani şimdi az önce mesela şu görüntüleri izledik dört beş dakikada. Herhalde şöyle yaklaşık yedi yüz sekiz yüz kelime kullandı. Karşısındaki adam İsmail, yarışan İsmail, kaybeden İsmail o kırk kelimeyle falan oynamıştır Asena'nın karşısında. Bu kadar çok konuşan, bu kadar çok tahrik eden, konuşarak böyle adamın canını sıkan gerçekten garip bir yarışmacı haline büründü. Allah sabır versin karşısındakilere. Çünkü bazı yarışmacılarda bu var. Yani bunu da marifet olarak sanıyorlar. Yani görüyorlar kendilerinde. Bak ben böyle bir şey yapabiliyorum. Benle uğraşma. Bak benle uğraşırsan bu. Yani bu mudur? Yani senle uğraştık ve <clears throat> sen bunu bize izlettiriyorsun. Çok mu e, mutlu oluyorsun böyle olunca? Yani karşındaki insanın belki Survivor hayatıyla oynuyorsun. Ondan sonra ekrandan böyle inanılmaz sempatik bir gözüktüğünü sanıyorsun. Bilmiyorum ama yani bunu böyle bir marifetmiş gibi yapan yarışmacılar var. Asena da bunlardan biri. Ee, yani o gün bugün İsmail'in düellosu. İsmail çıkar, kaybeder, kazanır. Belki evine gider, belki eşine kavuşur. Her neyse. Bu kadar mı müdahil olmak istersin konuya? Yani konu ne? Konu İsmail Hikmet'i çağırmış. E sana ne Asena? Yani diyor ki geçen hafta falan bana da yapıldı. Ne yapıldı? Bak ben yanlışsam beni düzeltin. Siz düzeltemiyorsanız bana yazsın yani. İzleyenlerimiz yazsın. Asena yarışırken ben İsmail'i hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Hikmet'le kavga ettiler, Elif'le tartıştılar. Konuya o girdi, bu girdi. Ama ben İsmail'i hatırlamıyorum ya. Yani İsmail ne kadar vardı orada? Bu kadar var mıydı? Yani Asena'nın düellosunda İsmail'in yeri neydi? Bir dönem geldi. İsmail'in çaktığı e, şeyler üzerinden, koltuklar üzerinden tartışmalar yaşadılar. O iki hafta uğraştı kendisi zaten İsmail'le. Ondan sonra kendisi de uğraşmayı bırakmıştı. Ben İsmail'in özellikle Asena'yla, özellikle de böyle düellolarda bir şey yaptım. Hiç hatırlamıyorum. Yanlışsam düzeltsinler. Doğru söylüyorum. Ama şimdi bugün gelinen noktada İsmail bir düelloya çıkıyor. Batuhan bir düelloya çıkıyor. Tamam, onların arasında bir şeyler olabilir. Yani İsmail Hikmet'i çağırmış. Ya Asena, senin Hikmet'le olan hukukun ne ki sen Hikmet'e bu kadar karışabiliyorsun? Ve ondan sonra da eleştirdiğin nokta şu. Sen Hikmet'le ilgili neler neler söylemiştin. Ya Asena sen daha geçen hafta neler neler söylemiştin.
Ya biz daha geçen hafta bu masada otururken senin Hikmet'le olan konularını konuşuyorduk. Sen onları unutup karşındaki adamın Hikmet'le olan konuşmalarını bize hatırlatıyorsun. Yani biz bu kadar mı unutkanız veya sen mi bu kadar unutkansın? Çok garip. Yani biz hatta şunu eleştirdik hafta arasında. Neler yaşadınız siz geçen düello sonunda Hikmet'le? Bir taş aldınız elinize, oyun içerisinde Hikmet sana bir şeyler gösterdi. Biz bunu bile eleştirdik. Bugün geldiğimiz noktada sanki Asena ile Hikmet'in arasından su sızmıyor. Asena Hikmet'e şunu diyebiliyor. Bence sen Batuhan'ı seçmelisin. Hayır, İsmail'i seçmemelisin. Ve İsmail Hikmet'i çağırdı diye doğru ya da yanlış, korkaklık ya da cesurluk konusu olabilir. Bunu da tartışabiliriz ama sadece ve sadece Hikmet ikisinin arasında kaldı. Batuhan dedi ki tamam abi sen onunla hareket et. İsmail Hikmet'i çağırdı diye ya demediğini bırakmıyor. Asena ile ne alakası var konunun ben anlamış değilim. Bu kadar niye içinde bu konunun? Bu kadar niye gündeme gelmek istiyor? Bu düellolarda ne yapmak istiyor? Ben inan anlamış değilim ama e, sen de illaki bir şeyler söyleyeceksin. Semih de, Hanzade de. Ben herhalde onlar söyleyince bir şeyler, aklıma bir şeyler daha gelir diye düşünüyorum. Aldığım notlar var ama şu an <coughs> konuyu anlamadığım için ve Asena'nın yapmak istediğini anlamadığım için böyle böyle bir giriş yaptım ben.
Buyurun Hanzade Hanım.
Ee, Furkan'cığım şimdi ben bunu bir tartışma olarak yorumlamayacağım. Çünkü bu bir tartışma değil. Burada bir kavga da yok. Ben e, Asena'yı yıllar içinde de çok defa tartışırken ve kavga ederken gördüm. Asena tartışırken zaten bu kadar kontrollü ve e, böyle planlı ve nasıl diyeyim stratejik cümleler kuramıyor. Yani Asena'nın zaten kendi doğasında öfke kontrolü e, problemi bence var ve öfkesine yenik düşüp e, fiziksel olarak bile farklı gözüküyor Asena gerçekten tartışırken. Burada hiç kesinlikle bir kavga olduğunu düşünmüyorum. Asena'nın en ufak bir şeye sinirlendiğini dahi düşünmüyorum. Yani aslında şöyle tartışmaları ikiye ayıracak olursak hani organik olanlar, doğalında gelişen, belki farklı sonuçlar doğuran, bir de e, yapay proje tartışmalar var Survivor'da. Bu Asena'nın bir projesi. Yani bu gece Asena İsmail'i final düellosundan önce psikolojik olarak bitirmek için bir sebep bulayım ve ben İsmail'in üzerine gideyim diyor. Yani aslında böyle Asena'nın içinden gelerek ettiği bir kavga da yok orada. Yani Asena'yı tanıyanlar da belki böyle düşünüyorlardır veya izleyicilerimiz de Asena'nın tartışırkenki halini biz çok gördük. Asena resmen böyle bir tekst yazmış ve e, bir kavga metni hazırlamış ve o metne uygun bir şekilde İsmail'i stratejik olarak çürütmeye oynuyor. Tamamen bu. Asena'nın umurunda değil yani Hikmet İsmail'le yürümüş Asena'nın mı derdi yani gerçekten Hikmet'le Hikmet'in arkasından konuşulanlar Asena'yı ne kadar ilgilendiriyor ki? Zaten Asena kendisi Hikmet'le hiç iyi anlaşabilen biri değil. Hani onun bir dostu olur, arkasından konuşmuştun diye savunmaya geçer, o ayrı ama hani İhsan arkadaşım şöyle e, bir yorum yaptı. Belki Survivor hayatıyla bile oynuyorsun adamın bunları yaparak dedi. Zaten belki değil. Bence konu tamamen İsmail'i oradan yok etme çabası. Hani doğuşunda eli tutarsa eyvah İsmail. Gidiyorsun. Yani Adama resmen psikolojik bir şiddet yapılıyor burada. Hani bakın ben bu korkaklık muhabbetlerinde İsmail'i çok haksız buldum. Yani daha doğrusu işte bu tarz olaylara sebep ve e, çanak tutabileceği için bazı hareketlerini eleştirdim. Çünkü elini taşın altına koymalı dedim. Şampiyon gibi yarışıyor olmalı dedim. Kimsenin ağzına laf vermemeli dedim. Hele ki Asena'nın ağzına bu laflar hiç olmuyor ama e, İsmail evet belli çekingen davrandığı anlar oldu ve ben eleştirdim. Ama şu an bugün geldiğimiz noktada İsmail'in söylediklerinin ne yeri ne zamanı ne de altı dolu. E, Asena'yı tamamen bir oyun kurucu gibi görüyorum burada. Bir kavga yazdım, e, oynuyorum. İsmail de oltaya geliyor mu? Geliyor. Şimdi çok kritik yani İsmail'in psikolojisi demiştik. Hani finale kalırsa demiştik. Aslında bizim burada cuma akşamı konuştuğumuz bütün senaryolar gerçek oluyor gibi. Umarım kendini final düellosundan önce toparlamış bir İsmail izletir bize.
Buyurun Semih Bey.
Olayın başında aslında Hikmet var. Evet, Hikmet Batuhan'ı mı seçsin, İsmail'i mi seçsin? Değil mi? Burada bunu ben hep eleştireceğim bu tarz olayları. İkisi de onun takım arkadaşı. Hikmet tarafsız kalmak zorunda. Hikmet'e koskocaman bir kırmızı kart. Yapmayacak, girmeyecek o işe ama giriyor. Girersen ben de eleştiririm. Birileri de eleştirir illaki. Etik değil. İki takım arkadaşın yarışıyorsa orada sen tarafsız kalacaksın. Nitekim tarafsız kalan çok arkadaşımız var orada. Hikmet sana <clears throat> kalmadı bu işler. Senden birisi bir şey talep edebilir. Sen bunu karşılamak zorunda mısın? Talep edebilir. Ama seni kötü gösteren bir talep bu. Hikmet şimdi dese ki orada ikisi de takım arkadaşım, ben hiçbirine yardım edemem dese daha güzel sıyrılacak bu işin içinden. Ama Hikmet yapmıyor bunu. O yüzden Hikmet'e ben böyle bir girdim çıktım. Asena önemli. Asena'ya zaten katılıyorum söylenenlere. Asena sıkıntılı bir karakter. Aman Allah'ım. <laughs> Düşman başına. Şöyle, şimdi Asena ne yapmak istiyor? Asena İsma- İsmail'i götürmek istiyor oradan. İsmail'i yiyecekler demiştik ya biz. İsmail'i yeme çalışması bunlar. Ama Asena'nın İsma- İsmail'le ne derdi var? Çok bir derdi olduğunu biz düşünmüyoruz. Ama bunun çalışması zaten Meryem ve İsmail üzerinden ta ada realitileri, Sema'nın e, Baraka yapımında, Hikmet acil sofrayı kurlarda saklı. Değil mi? İsmail'le şeyi dışladılar. Meryem'i dışladılar. E, İsmail önemli bir figür. İsmail bugün karizmayı büyük çizdirdi. Orada şampiyonluk yarışında olan yarışmacılar İsmail'in bu çaresizliğini gördüler. Artık dediler tamam, şampiyonluk adaylarından biri elendi. Gözlerinde öyle bakıyorlar. Hani İsmail düellodan çıkar çıkmaz önemli değil. İlk düelloyu kaybetti değil mi?
Hı hı.
Batuhan'ı takım o kadar zayıf görüyor ki aslında öyle bir isme karşı yenildi. İsmail'ciğim bak Asena'da ne diyor? Doğuşu, doğuşa bağlı diyor senin kaderin. Eli tutarsa geçmiş olsun. İsmail Balaban O kahraman İsmail figüründen dalga geçiren bir İsmail Balaban figürüne dönüştü. Bunu da biraz kendisi yaptı. Hanzade çok doğru bir şey söylüyor aslında. Elini taşın altına koyamıyor. Kendi kaderini kendi çizemiyor. <clears throat> Bunları yapamadığı için burada da bu zor pozisyona düşüyor. Kendi kendini düşürüyor aslında. Tamam, bir takım çalışmalar yapıldı zamanında da. Ama burayı da biraz kendisi hazırladı. Onu söyleyebiliriz. Ama Asena'nın durumu şu. Asena e, geçtiğimiz hafta Senem'le düellosundaydı sanırım. Ne diyordu? Hikmet beni düşürüyor, buradan el etmek istiyor. Böyle olmaz, Hikmet'e çubuk fırlattı falan filan. E biz Hikmet'i eleştirmiştik. Asena sen ne yapıyorsun şimdi? Senin yaptığın ne? Değil mi? Senin yaptığın da aynısı. O zaman o zaman sözlerimizi geri alalım. Hikmet iyi yapmış mı diyelim yani. Asena bizi şaşırtmaya devam ediyor. Artık ben şaşırmıyorum. Asena her şeyi yapabilir. O potansiyeli var. Yapabilir, devam ediyor zaten. Şey, kamyona biniyorlar, kamyonette adamın tepesinde adamı bırakmıyor. Adamı yıpratacak. Adamı bitirmesi lazım. Zaten çıldırdı sonradan.
Peki neden sence mesela? Onunla ilgili bir onunla ilgili benim de fikrim var, merak ediyorum.
Nedeni, nedeni şu. Nedeni şu.
Neden İsmail'i özellikle bitirmeye çalışıyor?
İsmail çünkü marka bir isim. Ee, Sema ile Adem'in rakibi.
Yok. Ama işte Asena'nın rakibi değil ve Asena'nın marka ile alakalı bir e, sıkıntısı olamaz.
Asena'nın rakibi değil.
Ba- Hangi çıkar çatışmasından dolayı sence İsmail'i bitirmeye çalışıyor?
Sema ile Adem'in rakibi, Sema ile Adem'e çok büyük bir jest yapacak onu bu noktada götürürse.
Ay asla o da değil bence. Asena'ya ne ki Sema ve Adem'den aslında? Yani bu kadar duygusal e, bir şey hissetmesi için başka sebepler lazım.
Nasıl?
Yani böyle bir görev gibi A- Sema, Sema ve Adem'in askeri gibi mi sizce bu saldırı? Hayır.
Meryem'i Meryem'le birlikte olduğu için mi?
E, bence Meryem ve Aycan aslında asıl Asena'nın rakipleri şu an.
Hı hı.
Yani kendine potansiyel gördüğü ve içgüdüsel bir öfke aslında onlara karşı, aynen bence de.
İsmail de giderse onların zayıflayacağını düşünüyor. Evet.
Yoksa İsmail'le Asena'nın alıp veremediği olamaz arkadaşlar.
Ama
Survivor yani bütün yolculukta olamaz bu arada. Hani şampiyonluk da dahil.
Sema ve Adem'e de yapılmış çok büyük bir jest bu. Onlara karşı da bir e,
Hiç Sema'ya jest yapmak istediğini sanmıyorum ben sana.
Adem'e yapar. Adem'in rakibi İsmail. Yani İsmail'in gitmesi herkesin işi.
A- Adem sus diyor. A- Şimdi ne, sen de Adem'i jest yapsın diye mi böyle bir şey?
Bak, İsmail'in gitmesi herkesin işine yarar. Güçlü bir figür Birleşme Partisi'nden önce gidebilir. Böyle bir ihtimal var. Bu çok güzel bir şey. Yani Adem şu an, Adem güçlü gözüküyor. Adem'in de böyle bir zafiyet gösterdiğini görse kim bilir kimler çullanacak üzerine. Ama Adem o rakipleri şu
Kendi rakipleri çullanır ama Asena niye İsmail'e çullanıyor? Bence kadın rakiplerden ötürü. Kadın rakip desteğini yok etmeye çalışıyor.
birçok para şeyler var orada.
Ama İs- şimdi İsmail'de şöyle bir durum var. İsmail de tehdit ediyor. Kadın haftası geliyor. Ne yapacaksın İsmail? Bak. İsmail'in hataları başlıyor. Silsile halinde gidiyor. Suçlu ben kimi görüyorum? Tabii ki Asena'yı görüyorum. Asena aman Allah'ım durmuyor. Taramalı tüfek gibi. Adam çıldırdı, oraya geleceğim. En önemli konu orası. Kadın haftası geliyor, İsmail'den tehdit. İsmail o zaman bilerek kaybedecek misin? Zaten iş çığırından çıktı, ben size söyleyeyim. Takım falan kalmadı. Kırmızı takım diye bir şey yok. Çoktan beri böyleydi ama artık aleni savaşlar açıldı yani orada. Artık oynamıyorum, karşı takıma seçme verilsin. İsmail'den onu da duyabiliriz kalır ise. Ben oynamıyorum, bana ne kadın haftası, Asena'nın gitmesini istiyorum. Bunları duyabiliriz artık biz. Takım falan yok. Artık birbirlerini yemek için elinden geleni yapıyorlar. Sema'nın da bugün bir şeyleri var, ona gireriz. Sonrasında zaten İsmail devam ediyor. Aslanım hadi. Şimdi bir kadına böyle konuşamazsın İsmail. Bak ne kadar haklı olsan da muhatap olma. Olmamaya çalışıyorsun, görüyoruz. Ama İsmail'cim sen biraz üslup sorunu yaşayan bir arkadaşımızsın. Bak olur mu şimdi bir kadına? Aslanım hadi. Bak kadına kaba konuşamaz da demiyorum. Çünkü kadın ona her şeyi söylüyor. O da söyleyebilir. Ama kadına da aslanım denmez. Aslanım hadi, aslanım hadi. Ondan sonra ayağa kalkıyor. Tutmayın beni. İsmail bak. Senin bu hareketlerini görüyorlar. Aylardır görüyorlar. O yüzden senin üzerine böyle geliyorlar zaten. Sen bu hareketlere mal vermesen sana bunları kimse yapmaz. Asena da akıllı kız. <clears throat> Yani şöyle akıllı diyeyim. Senin bu zafiyetini bildiği için üzerine geliyor. Sen hemen sinirleniyorsun, parlıyorsun. Asena bunu gördükçe daha da üstüne gidiyor, daha da üstüne gidiyor. İsmail iniyor, uzaklaşmaya çalışıyor. Arkasından hala bağırıyor. Yani elinde olsa adam havalimanına koşsa arkasından koşacak. <clears throat> Gidemezsin diyecek. Yani çok enteresan. Asena ile uğraşmak çok zor.
Sen sakin kalabilir miydin mesela?
Ben kalırım. Ama İsmail...
Ama sen de bir cins olduğun için kalıyorsun.
<laughs> Ben Asena, yani Asena beni öyle sinirlendiremez de. Şimdi İsmail'i bildikleri için üzerine gidiyorlar.
Büyük konuşmayalım Semih Bey.
Yok ya Asena.
Evet ya Semih.
Yaşamadan, yaşamadan bilemezsin.
Yok Asena.
Ama Semih değişiyor.